Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber voleybol vlog çekiyorum. Bek beklemece. Gel Ömür, ebelemece oynayalım.
Gel
Bırak bisikleti.
Sıla yardım et, yamuldum.
İn.
Şunu kapatsana.
İn. Ne?
Teşekkürler.
Bakın gel. Ben ebeyim, kaç benden.
Ananı!
Seninki sürünüyor mu böyle? Ebeledim ki ben seni.
Aşkım ben gidiyorum. Sakın dışarı bir yere çıkma, tamam mı? Anne bisikletler burada dursun. Babam kalıyor. Tamam baba kalıyor.
Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz.
Çocuğunun yanında dur. Annem kapının önünde oyna. Hadi git. Hadi git kapının önüne.
Allah Allah ya diyor.
Ben ablayı kursa götürüp geliyorum, tamam mı?
Anne Allah Allah ya diyor babam.
Gelmek istiyor mu? Tamam, baban yanından ayrılma.
Anne babam Allah Allah ya diyor.
Allah Allah ya diyor da çocuk bugün.
Selam. Ah.
Alırım.
Video mu çekiyor?
Kafamı vurdum.
Tamam mı?
Evet, video çekiyorum. Ne var?
Gelmeyecekmiş.
Bir şeyler söylemiyor mu?
<laughs>
Hadi hızlanın.
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi voleybola yoldayız. Yolda olduğumuzu görüyorlar mı? Bak burada yol işaretleri var. Gel böyle yapak.
Çocuklar var ya.
Görüşürüz. Voleybol yolunda. Evet arkadaşlar, bu kuzenim. Voleybola beraber gidiyoruz yani. O da voleybol ders görüyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Kızlar kenara geçin.
Osmanlı kendilerine video çekti lan.
Birazdan görüşürüz. Annem, yengem. Bu da kedi, yolda tanıştık. Tabii, tabii ki de yolda tanışmadık. Bizim binanın kedisi arkadaşlar. Hadi.
Ve bizim yan zeminde doğurmuş.
Evet arkadaşlar. Resmen kedi büyütüyoruz. Neyse arkadaşlar. Şeyde görüşürüz. Neydi ya adı?
Voleybol.
Voleybol yerinde görüşürüz arkadaşlar. Orada video vlogumu açacağım. Görüşürüz. Biz voleybol kursuna geç kalacağız.
O yüzden belki çekemeyebiliriz.
Geç kalacağız. Evet arkadaşlar, saçıma şöyle bir bidon koy.
Hadi oğlum. Çalışıyor mu?
<laughs>
Arka
Evet arkadaşlar, kursa girdiğimizde voleybol çekemeyebiliriz. Ee, onun için e, şey yapacağım.
Ama arkadaşlar size e, söyleyelim, yirmiden fazla gol falan atıyoruz.
<laughs> Evet, yirmiden fazla maç kazanıyoruz. Bayağı voleybol oynuyoruz yani. Evet, biz voleybol kursuna geç kalacağız.
Ve annelerimiz de bize koşun koşun diyor.
Geç kalacağız. <laughs> Evet. Kafama şöyle bir çiçek, ay çiçek diyorum ya. Kova taktı. <laughs> Çok güzel oldu.
Evet, çok hep pembe kova taktı arkadaşlar.
Acele ediyorduk bunlar sonra.
Koş koş koş. Koş sonuna kadar. Koş koş.
Koş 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 sonuna kadar.
Koş. Koş. Gel.
Annelerimiz geride kaldı arkadaşlar. Biraz duruyoruz.
Yoruldum.
Şeyimizi takip. Gel arkadaşım.
Lan deme bana lan. <laughs>
Sen bana lan deme lan.
Sen lansın lan.
Sen nasıl nasıl lan? Tuttum arkadaşlar şurayı.
Gölgemizden görünüyor mu? Bir çık bir.
Arkadaşlar hangi okulda okuduğunuzu yorumlara yazar mısınız? Ona göre biz
Dur yan çekmem gerekiyor. Dur unuttum. İki saattir sonra videosu gibi. Yoruldum.
önüne bakmayı da unutma video çekerken.
Gel. Koş.
Ben yerinde kaldı.
Kombinlerimizi göstererek mi?
Ha?
Kombinlerimizi göstererek mi?
O ne?
Kombin kombin. Sen ben çekeceğim, ben de seni çekeceğim. Ama sen ben sen yengem
Arkadaşlar bu video sahibinin
tersi.
arkadaşlar annelerimiz yola falan çıktı, biz geç kaldık.
Böyle. Bu da kuzenimin kombini.
Uçmaya çalışıyorum, uçamıyorum sonra.
İki saattir koşuyor kendisi.
Uçma yalan oldu.
<laughs> Uçmaya çalışıyor. Şu uçma yalan olmuş.
Suya baksana, uçma yalan oldu.
Yok.
Hocanın kaşı
Hmm, kalktığımdan beri dedim kaçı
<laughs> Aynen gülüyorum ben.
Ana.
Ay kızım aklıma.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar. Gelmek üzereyiz. Tüm yol vlog çektim.
Ama bu sefer canımız çıktı.
Evet. Ömür gel biraz öne gidelim.
Hep gibi.
Benim kıyafetim ve senin kıyafetini gösterelim. Daha iyi.
Arabalara dikkat.
Gel. Al.
Ya niye tutmuyor?
Al. Bana dur.
Ama şey buradan varsa kadar. Anladın mı?
Ben, sen geç.
Bu işte deli.
Sen geç. Tamam. Koş. Koş.
Arkadaşlar koşmamız lazım.
Karşıya geçeceğiz lan, biz niye kaldığımdayız?
Koş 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 sonuna kadar.
Koş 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 sonuna kadar. Koş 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 sonuna kadar. Ay.
Sıla.
Anne markete uğrayacak mıyız? Su alacak mıyız? Susuz mu kalacağız?
Sıla beynim error verdi.
Ne bileyim de ben gaza geldim diyor.
Sıla artık benim beynim yok.
Anne susuz.
Sıcak beynim yaktı, artık
Ay.
Arda Arda ardına
benim beynim yok.
Tamam.
fazla verdim.
Yok olsun. Ay.
Yaptıktan zaten araba gidecek geri sarı.
Anne. Bana su almayacaksın mı?
Alacağım tabii ki.
Tamam.
Ne oldu canım? Sen içeri serinliğe gireceksin. Biz burada güneşte bekleyeceğiz.
Hızlı çıkayım diye dedim.
Vallahi burası da hiç serin değilmiş.
Yok sen al çık. Ben çıkarım hızlı.
Bir şey istiyor musunuz?
Arkadaşlar Öykü kardeşimiz evde
Yenge bir şey
Evet.
kaldı.
istiyor musunuz?
Ben şu peynirli krakstan bir tane.
Tamam al. Ömür sen de istiyorsan sen de al kızım.
Üç, dört tane aldım anne. Üç tane aldım pardon.
Ben bundan istiyorum.
Ömür ondan istiyorum. Sen bırak onu.
Tamam gel alayım anneciğim.
Hadi.
İki tane alacağım kendime.
İki tane mi?
Evet iki tane yiyeceğim. <laughs>
Ver kızım.
Ay pardon.
Kahvaltı yapmadım mı?
Gel.
Arkadaşlar Sıla iki tane kraks aldı.
Babam onu bile zor yedirdim. Ben kız yiyince yemiyor, yemiyorum.
Ben başka bir yiyecek aldım.
Gösterelim. Anne. Anne vlog çekiyorum ben. Ne aldığımı göstereceğim.
Nereye lan?
Ne aldığımızı göstereceğim.
Şunlara bak Kemal amca.
Arkadaşlar bunu ben aldım.
Kadar ona bir dönüşte mi baksan?
Bunları da ben aldım.
Şunu da ben aldım.
Bir de o kız şapkası.
Memo'ya bakmıyorum ki zaten.
Anne. Bir tane e, anne. Meyve suyu alayım mı?
Al meyve suyu hadi.
Tamam.
Ana niye?
Soğuk alacağım ama sıcak almayacağım.
Aynen meyve suyu alma da dur bakayım içebileceğin senin ne var. Süt al.
Tamam ben bebeğim ya.
Hayır bebeklikle alakası yok, soda al.
Soda alacağım.
İstiyorsan dönüşte sana meyveli soda alayım.
Soda alacağım.
Anne ben de soda alacağım.
Soda alın o zaman hadi ama burada meyveli güzel bir soda yok.
Meyveli yok anneciğim orada. Gel.
Anne şu hayattan alacağım.
Hayır annem hayat ben de bundan al.
Jason.
Dönüşte meyveli soda alalım anneciğim gel.
Jason.
Anne.
Ne?
Yürü yürü yürü.
Giderken içemezsin.
Bardaklar oluyor ya.
Hangisi?
Onlardan
Giderken gidemezsin anneciğim zaten.
Çok tatlı.
Beş kilo bir şey alsam mı ki?
Ay çok tatlı. Aha. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz bunları ödeyip geliyoruz. Ben de yiyeceğim.
Annem hayır. Dönüşteyim.
Kapalıymış arkadaşlar. Biz yola çıkacağız. Ondan dolayı tekrardan kapatacağım.
Tamam ben duyuyorum ya, sen duyuyor olabilirsin.
Yolumuz şu şekilde. Şu şekilde.
Ama çıkmıyorsun diye.
Evet arkadaşlar, annem annem gidin dedikodusu yüzünden geç kalacağız.
Daha geç kalırsak ben bir de bitirir.
Evet arkadaşlar. Biz o yüzden koşuyoruz. Koş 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 sonuna kadar. Koş sonuna kadar.
Oğlum biz niye enerjimizi tüketiyoruz, orada spor yapıyoruz.
Ne?
Tepen çıkıyor araya bakıyorum.
Çıkma tepen.
Kalküllerini çıkan yani yapmak.
Evet. Ama düzelttim ben yanına atarım. Sıkıntı yok anne.
Hani bak topuz yaptım. Arkadaşlar şu anda perişan haldeyiz. O yüzden sapı saçma bir şeyler yapıyoruz.
<laughs> Ne alaka?
Bak topuz yaptım at kuyruğundan.
Bir saçımı kestirdim.
Tamam yapma, saçını bozma.
Abla da çekti.
Annem de katıldı. Bakın annem de katıldı.
Ya bırakayım da konuşalım da ablayla.
Kuzenim var, ben de veriyorum.
Ya
Yengem önde gidiyor.
Arkadaşlar bir de üstümüz sıcak, altımız sıcak, pisliğimiz.
Her zamanki gibi.
Ah üstümüz siyah, altımız siyah.
uçları şey ya. Boya gitti ya.
Her şeyimiz siyah olduğu için arkadaşlar güneş komple bize vuruyor.
Arkadan kan güneşi çekiyoruz.
Sadece benim ayakkabım siyah değil.
Ma ani siyah giymişsin.
<laughs> Ya.
Ben
Yenge.
Annemin zaten dolabında bir
hariç, benle babam hariç.
Annem kırmızı.
sürü siyah her şey var.
Annem kırmızı ve mavi giyinmiş. Ne kadar uyumlu. <laughs> Ama çok güzel.
Ay rezalete bak şeydekiler.
Benim annem de arkadaşlar komple simsiyah.
Evet şöyle.
Şeyde bizi görseler var ya kesin bir tanesi
Her dolabı öyle.
Biz de böyle.
bizi görüyormuş. Aa bu siyah aile.
Benimkini de göster.
Ben böyle. Seninki de şöyle. İkimizinki aynı zaten arkadaşlar. Benim sadece kolum farklı. Yürü.
Bana da göre kolluk olmadığı için ben de takmıyorum.
Çok bulanık çıkıyoruz ya. Güneş var. Neyse. Tamam koş.
Arkadaşlar dedikodudan dolayı geç kalacağız.
Evet arkadaşlar, Tuğba abla bizim ko Tuğba abla annemin arkadaşım. Kuaförcü.
Hem de dedikodudan dedikodu olduğu için geç kalacağız.
Karşılaştık. Evet dedikodu olduğu için tabii ki de hiçbir zaman biz geç kalmadık.
Arkadaşlar bakın şuradan geçiyoruz.
Yani.
Voleybola giderken şöyle yanlardan.
Aa tavuklar. Ay ay.
Eşek misin ay ay diyorum.
<laughs>
Bakın papatyalar şöyle açmış şuralarda.
Şöyle. Aa şurada kedi var. Bak şurada.
Kelebeğe bakın.
Son sekiz dakikamız kaldı. Geç.
Aa sekiz dakika.
Arkadaşlar videoyu kesebiliriz.
Kes. Lan kesemiyorum. Huh. Geride bıraktık onları ama sekiz dakikamız kalmış arkadaşlar. Ne kadar tembeliz. Neyse.
Evet ama biz değil. Annelerimizin dedikodusu yüzünden.
Evet geç kalacağız.
Arkadaşlar sıcaktan dondurma bile erimiş. Ne hale düştüysek
Evet.
yerde.
Düştüğümüz hal.
Bakın kedi bile poşete dönüşmüş.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Kedi poşete dönüşmüş. Ama o kedi maması vermiş.
Sabah babasıyla gittiler, ekmek falan aldılar.
Yengem koşuyor. Ömür koşuyor. Koş koş koş. Canına kadar. Ben video sahibiyim. <laughs> Her zaman kendimi çekiyorum.
E haydi.
Geçiyoruz.
Burada e
Yemeğe geç.
Sevgilin var.
haydi diyen ye annem.
Ben
Sıla'nın videonun sahibi de yengesi.
gelirken arabayı
Videonun sahibi olan da arkada konuşan da yengesi. Yani onlar yüzünden geç kaldık.
Ya. Evet. Bunlar. Ayaktan çekiyorum, merak etmeyin. <laughs>
Hadi geç karşıya, hadi geç geç. Millet bizim dedikodularımız var herhalde.
Evet.
İki kardeşimiz evde kalmaya karar verdi. O yüzden biz gidiyoruz.
Evet. Ömür kadar saçma onlar bunlar. <laughs> Onları öğrenmesi lazım.
Biz kardeş sayılıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aile içi olduğumuz için kardeşleriz. Ömür bu ne alaka? <laughs>
Dik dur.
Bakın arkadaşlar böyle şeyler var.
Arkası annesi bütün video boyunca dik dur, dik dur.
Dedikoducular var arkadaşlar yanımızda.
Şöyle de arabalar var geçtiğimiz yerde.
Annem dik durmam lazım bebeğim.
<laughs> Bak, koş sonuna kadar koş. <laughs> Geldik.
Şu mavi çatılı yeri görüyorsanız sonra bizim yer.
Evet. Mavi çatılı yer.
İnşallah geç kalmamışızdır. Öğretmen sopa vurur.
Ömür saçmalamayı kes. Sadece ders almıyor. <laughs> Daha kötü.
Öğretmenin videoyu izliyorsanız, YouTube'ya bakıyorsanız lütfen bizi affedin.
Lütfen bizi dersi ders bizi affedin. Çok dedikodu yaptık biz.
Evet arkadaşlar, burada videoyu veriyorum. İçeri girdiğimizde şu. Aa bak voleybolcular geliyor. <laughs> Neyse. Bye. Açtım videoyu, merak etmeyin.
Arkadaşlar annelerimiz artık ehliyet alırsa öyle gideceğiz. Çünkü yorulduk artık.
Arkadaşlar o kadar da uzak değilmiş ya. on beş dakikada geliverdik. Ay geç kalmışız. Neyse.
Öğretmen bizi
Kimliklerimizi okutacağız arkadaşlar. Onun için burada bölmem gerekiyor. İçeri yapıp bir göstereceğim.
başlamışlar.
Şöyle bir göstereceğim arkadaşlar. Burası şey yeri yalnız. Normal voleybolcu.
Maç.
Maç yeri.
Arkadaşlar şura maç yeri.
Evet. Şu şekilde. Tamam.
Erkekler kızlar fark etmiyor. Hep birlikte maç yapıyorlar.
Ha, abartmıyorum. Erkeklerle kızların yeri farklı.
Önce günler içerisinde yapıyorlar.
Neyse.
Dersleri de kaybedince diğerleri duruyor ve kutluyorlar.
Güç gibi. Böyle o sayısa. Ka bizimkiler girmiş. Girmiş. Evet arkadaşlar biz girip giriyoruz.
Ben
Bu videomdan bu kadar.